Şimdi yarışmamız son başvuru tarihi 27 Ocak. 27 Ocak'a kadar yarışmamıza katılmak isteyen vatandaşlarımız derneğimizin hasimetturkiye@outlook.com adresine iletişim bilgileriyle, kimlik bilgileriyle beraber karikatürlerini gönderebilirler. Önemli olan İsveç'e ciddi anlamda tepkimizi göstermek, hem devletimizin hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu altını çizmek istiyoruz bu faaliyetimizle. Geçtiğimiz yıl Şubat ayında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle beraber dünyadaki artık güvenlik algıları özellikle Avrupa'da tamamen değişti. Ve Avrupa'nın bazı ülkeleri savaşın kendilerine sıçraması korkusuyla kendi düşüncelerince önlemler almaya başladılar. Ve nitekim yaklaşık 2 asırdır tarafsızlık politikası uygulayan İsveç bu politikasından vazgeçerek NATO'nun koruma şemsiyesi altına girmeye karar verdi. Bu NATO'nun genelinde bulunan ülkelerin çoğu tarafından kabul gördü. Ama Türkiye burada özellikle kendi güvenliği açısından İsveç politikalarının tehdit olduğunu haklı olarak öne sürerek İsveç'in teröre destek verdiğini, terör ekipman sağladığını, PKK terör örgütünün Suriye'deki kolu olan YPG'ye finansman sağladığını net bir şekilde belgeleriyle ortaya koydu ve bu noktada bu durumun böyle gitmesi halinde İsveç'in NATO'ya giremeyeceğini beyan etti. Sonradan karşılıklı görüşmeler neticesinde Türkiye-İsveç ilişkileri 28 Haziran 1922'de yapılan mütabakatla yeniden bir çehre kazandı. Bu mütabakata göre artık İsveç terörü desteklemeyecek, sınırları içerisinde bulunan PKK'lı ve bazı FETÖ terör örgütü üyelerini teslim edecek şeklinde mütabakata imza koydu. Ama o Haziran'dan sonra yapılan mütabakattan sonra İsveç'in uyguladığı politikalarda herhangi bir değişiklik görülmedi. Hatta arttı. PKK terör örgütünün İsveç'teki faaliyetleri arttı. Defalarca miting düzenlediler. Son günlerde de özellikle alçakça bir eyleme şahit olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın maketini İsveç'in başkenti Stockholm'da bir meydanda astılar. Ondan önce yine Cumhurbaşkanımızın meydanlara resmini asıp Erdoğan'ı öldürün şeklinde rezilce eylemler yapıldı ve İsveç hükümeti bunların herhangi birine ses çıkarmadı.
Türkiye net bir şey söylüyor İsveç'e. Mütabakat kurallarına uy diyor, terörü destekleme diyor. Ama İsveç dediğimiz gibi bunun tam tersi hareketleri yapıyor. Sonradan görüldü ki PKK, YPG terör örgütünün İsveç'in en büyük bankalarının birinde aktif bir hesabı var. Bununla ilgili de herhangi bir işlem yapılmadığı net bir şekilde görüldü. Şimdi bununla beraber Türkiye'ye son günlerde batılı ülkelerden ve Amerika'dan ciddi bir saldırganlık eylemleri organize edilmeye başlandı. İşte Batı medyasının da çıkan makalelerde veya siyasetçilerin söylemlerinde Türkiye'ye karşı çok dikkatli olunması gerektiğini, hatta Mayıs ayında ülkemizde gerçekleşecek olan seçimi Batı dünyası şu anda dünyanın en önemli seçimi diye ilan ettiler. Ve söylemleriyle, sinsice yazdıklarıyla Türk halkına bir rota çizmeye çalışıyorlar. Ama Türk milletinin ne kadar büyük bir ferasete sahip olduklarından haberleri yok. Türkiye tarihi misyonun da Türk milleti farkında olarak mutlaka gereğini yapacaktır. Çünkü Türk halkı şunun farkında bu anlamda. Selçuklu Devleti'nden beri kurulmuş olan bütün Türk devletleri bugünkü devletimiz de dahil olmak üzere sadece kendilerini temsil etmiyorlar. Dünyadaki Müslümanları, hatta mazlumları da temsil ediyorlar. Dolayısıyla Türk milletinin her ferdi bu durumun idrakinde. Yani Batı dünyasının yönlendirmesiyle asla kendine bir yol çizmeyecektir. Başta da söylediğimiz gibi tarihi misyonunun farkında olarak kendine yol çizecektir. İsveç hükümetinin son olarak en önemli gazetelerinden birisi İsveç'te Flaman gazetesi, Sayın Cumhurbaşkanımız aleyhinde bir karikatür yarışması, ödüllü bir karikatür yarışması düzenlendi. Ve gerçekten çok faşizan bir hareket, hiç masum olmayan bir hareket. Biz de dernek olarak İsveç'in yaklaşık bir yıldır takip ettiği bu ikiyüzlü politikasını değerlendirerek bir karikatür yarışması düzenledik. İsveç'in ikiyüzlü politikası temalı ödüllü bir yarışma düzenledik. Türk halkının mizahına çok güveniyoruz. Bu anlamda yarışmaya ilginin mutlaka fazla olacağını düşünüyoruz. Karikatürlerin hepsini sergileyeceğiz ve hepsini hem İsveç hükümetine, başta Flaman gazetesi olmak üzere bütün İsveç medyasına göndereceğiz. Tepkimizi göstereceğiz ve her şeyin farkında olduğumuzu bu sefer mizah yönünden tüm dünyaya ilan etmiş olacağız.